Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Psobetazol köpük nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Psobetazol 25 mg klobetazol propiyonat içeren renksiz ya da sarımsı berrak çözelti şeklinde köpük pompa başlığı ile köpük formuna geçen bir üründür. 50 ml şişelerde pompa başlığı ve şeffaf pompa kapağı ile birlikte bulunmaktadır. Psobetazolün içeriğindeki klobetazol propiyonat topikal kortikosteroidler grubuna ait çok güçlü bir kortikosteroiddir. Psobetazol cilt üzerine uygulanır. Psobetazol daha zayıf kortikosteroidlere yeterince cevap vermeyen saçlı derideki sedef hastalığının kısa süreli tedavisinde kullanılır. Psobetazol köpüğü kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise psobetazolü şu durumlarda kullanmayınız. Klobetazol propiyonata veya diğer kortikosteroidlere ya da psobetazolün içeriğindeki herhangi bir yardımcı maddeye alerjiniz varsa, viral, bakteriyel, mantar ya da parazit kaynaklı deride hastalığınız varsa, yanık, ülserli yaralara veya rozensa, sivilce, ağız çevresindeki derinin iltihaplanması, anüs veya genital bölgede kaşıntı, saçlı deri de hariç yüzünün veya vücudunuzun herhangi bir bölgesi 12 yaşın altındaki çocuklarda. Psobetazolü şu durumlarda dikkatli kullanınız. Psobetazolü kullanmadan önce doktorunuza ve eczacınıza danışınız. Herhangi bir alerjik reaksiyon olması durumunda kızarıklık, kaşıntı veya ağrısız doku şişmesi ortaya çıktığında psobetazol almayı hemen durdurun ve doktorunuza danışın. Diğer cilt üzerine uygulanan kortikosteroidler olduğu gibi psobetazol de deriden emilebilir ve yan etkilere neden olabilir. Buna bağlı olarak psobetazolün uzun süreli kullanımından kaçınılmalı. Psobetazol vücut üzerinde geniş yüzey alanlarında sürülmemeli. Doktor tavsiyesi olmadan tedavi edilen alanlar bandajlanmamalı ve örtülmemeli. Yaralarda ve ülserli yaralarda kullanılmamalıdır. Uzun süreli ya da fazla miktarda kullanılan kortikosteroidlerin aniden kesilmesiyle ciltte kızarıklık, yanma, batma gibi durumlar ortaya çıkabilir. Bu durum ilacın aşamalı olarak kesilmemesinden kaynaklanır. Şu durumlardan biriyle karşılaşırsanız lütfen doktorunuzla konuşunuz. 2 haftalık tedavi sonrasında durumlarınızda herhangi bir gelişme yoksa, bir iltihaplanma ortaya çıkarsa, bulanık görme, glokom veya katarakın neden olduğu görme sorunu yaşadıysanız her bir uygulamadan sonra ellerinizi yıkayınız. Yüzünüz veya gözlerinizle temas ederse yüzünüzü ve gözlerinizi bol suyla yıkayınız. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Psobetazolün yiyecek ve içecek ile kullanılması, psobetazolün yiyecek ve içecek ile kullanılmasına dair veri bulunmamaktadır. Psobetazol köpüğün olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi psobetazolün içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Bölgesel tahriş gibi aşırı duyarlılık reaksiyonları, yaygın yan etkisi, yanma hissi, uygulama yerinde meydana gelen reaksiyonlar, çok seyrek yan etkisi, karıncalanma, uyuşma veya batma hissi, gözde tahriş, deri yüzeyindeki damarların belirgin hale gelmesi, deride tahriş veya hassasiyet, kaşıntılı deri döküntüsü, ağırlaşmış pullu deri döküntüsü, uygulama yerinde kızarıklık, uygulama yerinde kaşıntı, bazen de ağrı, idrarda kan, protein veya azot bulunması, bilinmeyen yan etkisi, kılların uzamasında değişiklikler, derinin renk değiştirmesi, saç diplerinin tahriş olması, yaraların iyileşmesinin gecikmesi, glokom, yüzde kızarıklık veya döküntü, ağız çevresinde döküntü, deride beyaz lekeler. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Psobetazol köpük nasıl kullanılır? Psobetazolü her zaman doktorunuzun tavsiye ettiği gibi kullanınız. Eğer emin değilseniz doktorunuza ve eczacınıza danışın. İlacı sadece reçetede yazılan koşullar durumunda kullanın. Psobetazol yalnızca saçlı deride kullanım içindir. Yutmayınız. Psobetazolün doğrudan elle sıkılması önerilmemektedir. Çünkü köpük sıcak cilde değer değmez erimeye başlayacaktır. Psobetazolü sadece saçlı derideki etkilenen alanlara sabah bir akşam bir defa olmak üzere günde 2 defa uygulanmalıdır. Uygulama yolu ve metodu ise psobetazol sadece saçlı derideki etkilenen alanlara uygulanmalıdır. Şişeyi iyice çalkalayınız. Şişeyi doğrudan saçlı deri üzerine veya şişenin kapağına, bir tabağa veya herhangi bir soğuk bir yüzeye küçük miktar sıkıldıktan sonra saçlı deri üzerine uygulayınız. Psobetazolü ince bir tabaka halinde mümkün olduğunca az miktarda etkilenen alanlara örtecek şekilde uygulayınız. Köpük yok olana kadar ve emilene kadar saçlarınızı köpükten uzaklaştırın ve saçlı derinize nazikçe masaj yapınız. Etkilenen tüm bölgeye tedavi etmek için gerekirse tekrarlayınız. Psobetazolü göz kapaklarına uygulamayınız ve ilacın gözlerle, burunla ve ağızla temasından kaçınınız. Psobetazolün doğrudan ele sıkılması önerilmemektedir. Çünkü köpük sıcak cilde değer değmez erimeye başlayacaktır. Psobetazolü uyguladıktan sonra ellerinizi yıkayınız ve kullanılmayan köpüğü atınız. Psobetazolü yüzünüzde kullanmayınız. Gözünüz, burnunuz ve ağzınız köpük ile temas ederse soğuk su ile iyice yıkayınız. Batma hissi hissedebilirsiniz. Eğer bu durum devam ederse doktorunuzla konuşunuz. Psobetazolü haftada 50 gramdan fazla kullanmayınız. Doktor önerisi olmadan sedef hastalığının neden olduğu lekelerin üzerine bandajlamayınız ve örtmeyiniz. Tedaviye 2 haftadan fazla devam edilmemelidir. Bu süreden sonra psobetazol gerektiğinde kullanılabilir. Alternatif olarak doktorunuz durumunuzu kontrol altında tutmak için daha zayıf bir steroid grubu ilaç reçete edebilir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, çocukluk yaş grubunda zorunlu kalınmadıkça kullanımı önerilmemektedir. Yaşlılarda kullanımı, psobetazolün yaşlılarda kullanımı incelenmemiştir. Psobetazolün saklanması, psobetazolü çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Açıldıktan sonra 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklamak koşuluyla 2 ay içerisinde kullanılmalıdır. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.